Yani bizde 206 tane kemik, 360 tane eklem, 700'den fazla kas var ve evrim dönemi boyunca her ihtiyacımızı hareketle organize ederek gelişmişiz. Yani son dönemde teknoloji gelişmesiyle birlikte ya da imkanların kolaylaşmasıyla birlikte çoğunlukla oturarak geçiyor vakit. Bu da birçok sıkıntıya sebep oluyor. Öncelikle tabii ki kısa dönemli etkileri var ve uzun dönemli etkileri var. Kısa dönemli etkileri hareket sistemi temelinde gerçekleşiyor. Yani bu da temelde tabii ki birçok faktör var, sinir sistemi de var da en temel kas iskelet sistemiyle ilgili problemlere neden oluyor. Bunlar genellikle boyun ağrıları, sırt bel ağrıları, işte fıtık riskleri, fıtıktan dolayı sinir sistemiyle alakalı olduğu için işte uyuşmalar, devamlı tek yönlü bir pozisyonda kalmaktan dolayı sadece oturmak değil yatmak da olabilir. Duruş bozuklukları, kas zayıflıkları ve bacaklarda varisler oluşumu oluyor. Dediğim gibi kısa vadeli etkiler. Ama biz fizyolojik bir sistemiz. Yani sadece kas iskelet sistemi yok. Daha önceki konuşmalarda da söylemiştik. Yani kas iskelet sisteminde bile bir sıkıntı olsa biz bu gördüğünüz bütün sistemler içerisinde bir bütünüz. Yani bir tanesindeki bozukluk bütün her şeyi etkiliyor ve sıkıntı yaratıyor. Bunlardan gene ana konulardan bahsedeceğim. İşte duysal azalma motor ünite kayıplarına neden oluyor. Duysal bozukluklar iki şekilde oluyor. Bir tanesi bizim kontrollü hareketlerimiz var. Yani orada hareketlerde kısıtlıklardan dolayı kayıplar oluyor. Bir de otonom sinir sistemi var. Bu otonom sinir sistemi de bizim yaşamsal organların idaresiyle ilgili işler. Yani bizim kontrol etmediğimiz, yani kalbimizin atışı, nefes alıp vermemiz gibi o konularda da sıkıntı yaratıyor. İşte kas iskelet sisteminde kaslarda kasılma olmadığı için, gene fizyoloji etkisi üzerinden anlatıyorum. Kaslarda kasılma olmadığı için motor verimlilikteki azalma genel hareket kapasitesini düşürüyor. Genel hareket kapasitesinin düşmesi de aslında şu demek: kalp dolaşım sisteminin düzgün çalışmaması, solunum sisteminin düzgün çalışmaması, sinir sisteminin düzgün çalışmaması, hormonal sistemin düzgün çalışmaması diye ayrıyetten, yani ilk başta kısa dönemli etkilerinden bahsettiğim için kas sistemini kullandım ama bu kas sistemini kullanmamak uzun dönemde bütün vücudun metabolizmasını da bozuyor. Uzun dönemdeki kayıplarda da geri dönüş olmuyor maalesef. Bizim hareketimizde çok önemli bir etmen var. Sodyum, potasyum ve kalsiyum gibi. Bunlar da aslında kemikte kalsiyum özellikle depo olduğu için osteoporoza neden oluyor. Yani bu karşılıklı gibi bir durum.
Kemik erimesinin olmaması için bizim yer çekimine ve tendonlarla kas hareket sistemiyle kemikler üzerine bir yük bindirmemiz gerekiyor. Yani fonksiyonelliğini kaybetmemesi için. İskelet sisteminde yapısal bozukluklar, şöyle söyleyeyim, postürde bir bozukluk olduğu zaman, mesela skolyoz olduğu zaman bu organlara bir koruma sağladığı için iskelet sistemi onlara da baskı yaparak fiziksel olarak da bir zarar veriyor. İşte kalp dolaşım sisteminde de kullanılmayan enerjiden dolayı hem kalpte de bir kas olduğu için zayıflıklar gene meydana geliyor. İltihap oluşmasına sebep oluyor. İşte varislere sebep oluyor dolaşım sistemi içerisinde. Bazı bölümlerde bloke olarak fonksiyonunu tamamen kaybedip geri dönüşü olmaz sıkıntılara sebep oluyor. İşte bu uzun vadeli sıkıntılar da işte obezite, diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları, inme, osteoporoz, kanser ve bunlara bağlı hastalıklara da sebep oluyor. Uzun vadeli fonksiyon kayıpları ve buna bağlı nedenlerden hayat kaybı, yani ölüm riski Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı rakamlara göre 3.2 milyon civarında. 3.2 milyon ölüm önlenebilir sebepler aslında. Hareket ederek bunları engelleyebiliriz. Hareket etmeye başlamak konusunu ben kendim de antrenman programı yazdığım için kendim nelere dikkat ediyorum, programı nasıl yazıyorum onun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Ben antrenman yaptırmaya başlarken şuna dikkat ediyorum. Yaşı ne? İşte genç mi, ergen mi, çocuk mu, yetişkin mi, yaşlı mı? Cinsiyeti ne? Kadın ve erkek arasında büyük farklılıklar oluyor hem hormonal olarak hem de yapısal olarak. Fiziksel aktivite geçmişi ne? Daha önceden spor yapmış mı? Bir uygunluk kapasitesi var mı? Sakatlık geçirmiş mi? Daha önceden bir sakatlığı olmuş mu? Ya da ameliyat olmuş mu? Konusundan sonra geçmişiyle ilgili bilgileri aldıktan sonra şu anki durumunu tespit etmek için şunları soruyorum. Ödemi ve ağrısı var mı? Ödem ve ağrı vücudun uyarı sistemiyle ilgili bir şey. Ödem aslında şu, vücutta kaybettiğiniz ya da ölen bir dokunun dışarı atılması için toplanan sıvı diyebilirim kabaca. Yani sizin vücudunuzdaki bir sıkıntının ürünü ödem. Yapısal özellikler ne dediğimde sağ sol dengesine bakıyorum. Burada hacim olarak dengesine bakıyorum. Duruş ve postür bozukluklarına bakıyorum. Eklemlerin hareket kapasitesine bakıyorum. Ayağına, dizine, kalçasına, omurgasına, omzuna. Fonksiyonel hareket kapasitesi, kas kuvvet dengesi, Cybex ölçümü yapamadığım için manuel olarak fonksiyonel kapasiteyle birlikte değerlendirmek gerekiyor. Bir kas kuvvet dengesizliği olduğu zaman hareket bozukluğu ya da kısıtlığı da oluyor. Fonksiyonel kapasite dediğimizde vücudun bütün hareket kapasitesiyle ilgili. Bu az önce saydığım eklemlerin hareket ve fonksiyonelliğine bakıyorum. Fiziksel uygunluk seviyesi Kas kuvveti, dayanıklılığı, esnekliği, gücü, sürati de ölçümlerini yaparak onlara bakıyorum. Bir de hedeflerini ve amaçlarını soruyorum. Şimdi az önceki tekrar geri döneyim şuradaki resimde. Bütün bunların hepsi birbirine bağlantılı dediğim gibi biraz önce. Buradaki bir sıkıntı, az önce baktığım dediğim konulardaki bir sıkıntı bütün hepsini birbirine yansıyor. Yani o yapısal bir bozukluğu olan, postürü ya da duruşunda bir bozukluk olan kişinin mutlaka kas kuvvet dengesi de bozuluyor, hareketleri de bozuluyor. Yani devamlı söylediğimiz bir şey var. Bunlar birbirinden ayrı ve bağımsız olarak düşünülebilecek şeyler değil. Bütün olarak düşünmek gerekiyor. Bir taraftaki bir sıkıntı diğer taraflara da yansıyor. Hedefleri ve amaçlarıyla birlikte bütün hepsini değerlendirip bir antrenman programı çıkartıyorum. Son olarak da şeyi göstereceğim. İşte yaptığım ölçümlerden işte normal anatomik duruşunda kol çevresini ölçüyorum. İşte omuz, bel, kalça çevresini ölçüyorum. Bacak çevrelerini ölçüyorum. Kalça çevrelerini ölçüyorum. Bir sıkıntı ya da dengesizlik varsa onları not alıp onların nedenlerini bulmaya çalışıyorum. İşte duruş özelliklerine bakıyorum. Postür analizi yapıyorum. Alt ekstremite uzunluklarına bakıyorum. Az önce de söylediğim gibi eklem hareket açıklıklarına bakıyorum. Fonksiyonel hareket kapasitelerine bakıyorum. Bunları birer örnek olsun diye koydum buraya. Bunlar haricinde de yani bunlar çok daha kapsamlı. 126 tane ölçüm yapıp o ölçüm sonuçlarına göre çıkıyor bunlar. Dediğim gibi bunlar örnek olsunlar diye koydum buraya. Bunlar haricinde de işte fiziksel uygunluk kapasitesine bakıyorum. O fiziksel uygunluk kapasitesini değerlendirmek için de testler var işte. Az önce de saydığım gibi işte dayanıklılık testleri. Nerede yapacağımıza da bağlı. Onun antrenmanı nerede yapacağına da bağlı. Ona uygun bir tane test seçip kuvvet kapasitesine bakıp, işte esnekliğine bakıp, koordinasyonuna bakıp, gücüne, süratine bakıp, tabii ki hedefleri, amaçlarıyla, yaşıyla da bunları, testleri seçmeye belirleme oluyor. Belirlemede yardımcı oluyor. Bütün hepsini aldıktan sonra dediğim gibi hepsi birbirine bağlantılı olduğu için hepsini bir arada değerlendirip egzersiz programını organize ediyorum. Egzersiz programını organize ederken de daha önceki hareket kapasitesi yaptığı şeyler ya da yapmak istediği şeyler demin de dediğim gibi çok etkili oluyor. Bir egzersize egzersiz yapan özelliklerden bir öncekilerde bahsetmiştik gene. Tekrar bahsedeyim. Bir egzersizin egzersiz programı olabilmesi için öncelikle bireysel olması gerekiyor. Yani hareket etmeye nasıl başlamak gerekir Bütün olarak bağlayıp bitireceğim. Bireysel özelliklerini belirledikten sonra ne kadar yüklenmek gerekiyor, performans kapasitesine bunu değerlendirmek gerekiyor. Bu yüklenme için nasıl bir antrenman yöntemi belirlemek gerekiyor? Bu yüklenmeyi ne kadar süreli devam ettirmek gerekiyor? Ne kadar dinlenmesi gerekiyor? Bu yüklenmeden ne verim elde etmek istiyoruz? Dayanıklılığını mı arttırmak istiyoruz? Kuvvetini mi arttırmak istiyoruz? Kuvvetle devamlılığını mı arttırmak istiyoruz? Ona göre bir dönemi kapsaması gerekiyor. Bu dönem sonunda da uyum ve adaptasyonuna bakıp yeni dönem için programlamasına geçiyoruz deyip özetleyerek ben bitiriyorum burada. Sorusu olan varsa soru alabilirim ya da Bilen Hocam sana geçebiliriz.
Hocam ben sorabilir miyim son görüntü üzerinden
Tabii ki.
öğrenmek maksatlı bazı şeyleri?
Açıyorum tekrar.
Mesela hocam benim mesela ben de buna benzer ölçümler yaptığım zaman sesim geliyor mu hocam?
Çok pardon. Geliyor geliyor.
Yani nasıl söyleyeyim, bazen tabirler değişiyor ama sporcu yanlılığı dediğimiz bir problemle karşılaşıyorum bazen. Hani açıyı belirlemek, açının konsantrik veya egzantrik duruşunu ayarlamak. Mesela diyelim anatomik pozisyonda bile bazen istediğim dikliği sağlasam bile, yanında olsam bile sporcuda bir şey oluyor, bir gevşeme, bir bırakma. Hani bazı uzaktaki insanlara da online tarzında yaptığım pozisyonlarda da aynı şeyi yaşıyorum. Hani onu nasıl atlatabiliyorsunuz ya da öyle bir atlatma durumunuz oluyor mu? Hani kişiye bıraktığım zaman hareketi, yanında olmadığım zaman problem yaşıyorum. Muhakkak problem yaşıyorum. Her zaman çünkü açısal farklı durumlar, farklı duruş pozisyonları. Çünkü herkes bilmiyor anatomik duruş pozisyonlarını ya da işte diz eklem açıklığı pozisyonları.
Ölçümleri yaparken ben yanında oluyorum. Ben bir tanesi normal kendisine bırakıyorum. İşte mesela anatomik duruş için söylüyorum, topukların iki parmak mesafede olacak. Ayaklarını dışarı doğru açacaksın, avuçların karşıya doğru bakacak diye. Bir onları çekiyorum. Ondan sonra kendi rahat serbest duruşunu bırakıyorum. Yani sen nasıl rahat ediyorsan, ayakta nasıl rahat duruyorsan öyle dur diye onu çekiyorum. Ondan sonra kendim organize edip öyle çekiyorum. Ben şimdi burada dediğim gibi birer tane örnek alıp koydum bunları.
Yok, benim merak ettiğim işte şu açısal yanlılığı, hani mesela bunların hepsi bir video mu yoksa fotoğraf şeklinde mi alıyorsunuz hep?
Ve fotoğraf çekiyorum. Şey var bende, bu Science of Sports için almıştık. Hareket analizi kamerası var.
Hı hı.
Ağır çekim yapabilen ve kendi Dikliğini koruyabilen.
Evet.
Onu dik pozisyona getirip işte çekim yapacağım ya da ölçüm yapacağım pozisyona göre yüksekliğini ayarlayıp sabit pozisyondayken cep telefonu üzerinden ben çekiyorum şeyleri.
İşte ben de online ya da yakından da olsa kamera sistemi uyguluyorum hocam. Kameranın içerisinde belli açılarda yakalıyorum. O yakaladığım açılar içerisinde derece açıları yakalayıp atıyorum eklem açıklıklarıyla ilgili yakalamayı ama hani bazen
Süreci bütün olarak ben aynı zamanda, yani şimdi bunlar fotoğraf çekimi ama süreci bütün olarak kameraya çekiyorum, kaydediyorum.
evet.
Bir de şöyle bir durum oluyor. Yani hareketleri yaparken mesela bunda taban yüksekliği var. Ondan sonra taban yüksekliği olduğu için kalçada biraz da eksternal rotasyon var.
Evet.
Yani dışarı doğru dönüklük var. Ayak tabanlarını dışarı doğru basıyor normal pozisyonda. Değerlendirirken ben şeyleri not alarak gidiyorum. Ne sıkıntıları varsa. Bir tanesinde bir problem olduğu zaman ya da bir eksiklik olduğu zaman bütün olarak o listeyi çıkardığımda yani bir yerinden bir şey kaçırsam başka bir yerden yakalamış oluyorum onu. Yani tabii ki tek başına bütün ölçümler şey olmuyor. Net sonuç vermese de bütün hepsinde bir şey çıkıyor. Net sonuç çıkıyor.
Birkaç daha var da bunları daha farklı zamanda özel size sormak istiyorum hocam.
Sor hocam istersen.
Çünkü sıkmak istemiyorum dinleyenleri böyle detaylarla, ekstra detaylarla.
Ama hareket etmeye nasıl başlanır konu ya sıkmak.
<laughs> İşte hani burada da bir farklılık var. Sporcu da olsa, sedanter de olsa ölçüm yaptığımız insanlar daha baştan hareketle ilgili problem yaşadığı için hareketi tanımlamakla alakalı vücudunda bu problemleri yaşadığı için verilen komutlarda bile aynı komutu 10 kişiye verseniz 10 farklı sonuç çıkartabiliyoruz. Hani bunu demeye çalışıyorum.
Evet.
Yani çok farklı, hani komut sistemi aynı, mantık aynı ama literatürü doğru kullanmak.
Algı sistemi farklı olduğu için farklı sonuçlar çıkıyor.
Heh.
Yani o nasıl algılıyorsa öyle çıkıyor ama dediğim gibi yani çok fazla şey var.
Evet.
Mesela ben ölçüm yaparken 126 tane ölçüm yapıyorum.
Evet.
O ölçümler birbirlerini tamamlıyor oluyor zaten. Ya da bu ölçümleri ben takip edebilmek için kullanıyorum. Yani neydi ne oldu diye. Bu algı da bir opsiyon aslında, yani neye algılıyor, ne kadar algılıyor, nasıl algılıyor da bir opsiyon. Bir de şöyle bir durum var. Algılamasından ziyade hareketi uygulaması da birçok ipucu veriyor şeyle ilgili. Mesela derin squat otururken ayaklarını kaydırması, bir tarafa doğru yönlenmesi, diğer ölçümlerle beraber sıkıntılarının temellerini gösterici bir ipucu oluyor.
Ya mesela şu var hocam, kendimle ilgili söyleyeyim, isim vermeden hani başkasıyla alakalı şey yapmayayım. Ayakkabı giymediğim zaman yapacağım harekete uygun bir şekilde, hani topuk bölgesiyle ilgili söylüyorum, yükseltisi ve mesela deep squat dedik mesela, ağırlık olmadığı zaman herhangi bir şekilde en hafif bir şekilde, hani atıyorum şu bile olmasa benim denge unsuru farklı şekilde biyomekaniksel bir açı vücudumda oluyor. Yani body weight yaptığım zaman bambaşka bir açı alıyor vücudum. Hatta çok bozuk oluyorum. Ama ne zaman bir ufak bir direnç noktası, ağırlık noktası aldığım zaman otomatikman vücudum kendi açısını buluyor ve mükemmele yakın bir dizayn oluşmaya başlıyor vücutta. Hani bu da farklı bir beyinsel algı olduğunu düşünüyorum. Kas sinir sisteminin beyinsel algıda bir seçiciliği olduğunu düşünüyorum.
Alışkanlık o konusu da var. Yani çalışma şekli, geçmiş alışkanlık şekli falan da var ama ben konuyu şöyle değerlendiriyorum. Mesela birebir ders yapıyoruz, beraber çalışıyoruz.
Evet.
Yaptığı her şeyi ipucu olarak görüyorum. Mesela kendi vücut ağırlığıyla çalışırken de ya da bir aletle ya da bir dirençle çalışırken de yani vücudu öne doğru gidiyor mu, arkaya doğru gidiyor mu, dizleri içeri doğru kapanıyor mu, ayakları dışarı doğru dönüyor mu?
Evet.
Her şeyi bir ipucu olarak görüp not alıyorum mesela.
Bu avantaj.
Onun aldığım notlara göre antrenman programını tekrar organize ediyorum. O hareketi değiştiriyorum. Ya da o harekete bir destek sağlıyorum. İşte lastikle yaptırıyorum. Hareketini topla kısıtlıyorum ya da lastikle kısıtlıyorum. Şimdi biyomekanik olarak hareketlerin tanımlamaları var. Ama yapısal bozukluk, bütün yani yapı bozuk olduğu için o hareketi literatürdeki tanımına uygun uygulamak sakıncalı oluyor. Demek istediğim tam devrik cümle gibi kurdum.
Evet.
Tam açıklayamadım ama demek istediğim şu.
Yok.
Benim yapmaya çalıştığım bir kasını çalıştırmak ve o kasın kuvvetini ya da dayanıklılığını arttırmak. Bunun için de o kası çalıştırmam gerekiyor. Literatürde söylüyor mesela squat için ayaklar omuz genişliğinde açık olacak. Ayak parmak uçları 23 derece kadar dışarı doğru dönük olacak. Eklem açısından dolayı, dizin eklem açısından dolayı. Ama bu çalıştığım kişi için o tanımlama uygun değil. Yani o uygulamada yapamaz. Çünkü taban arkı yüksek. Yani normal biyomekanik literatür tanımına uygun yaptırmaya çalıştığım zaman dizleri dışarı doğru gidiyor. Basket de oynamış. Yani devamlı squat'a oturmaktan, geniş basmaktan da bir yatkınlığı var o tarafa doğru. <coughs> Ben mesela squat çalıştırırken amaç ne? Birinci öncelik quadriceps'i, kalçayı çalıştırmak. Ben hareketi quadriceps ve kalçayı çalıştıracağı şekilde ona uygun şekilde modifiye ediyorum. Bunu dediğim gibi yani hareketin mekaniğine uygun olarak yaptıramazsam bunu lastik bağlayarak yaptırıyorum. Ya da squat yaptırmıyorum. Başka şekilde çalıştırıyorum. Öyle dengelemeye çalışıyorum yani.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.